Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz.
Sizlerle birlikte.
Değil mi Gökhan?
Evet.
Gel Gökhan buraya. Evet, Gökhan gördüğünüz gibi önümde duruyor.
Geldi.
Dünya seçeceğiz.
Arkadaşlar like atarsanız devamını da getiririz.
Evet, hemen bakıyoruz.
Başında da güle. Yok.
Bakalım Innocent. Gökhan nesin? Ay sıkıştım. Nesin?
Söyleyeceğim şerifim.
Şerif misin?
Evet.
İyi. Ben Innocent çıktım. Altınları alalım.
Altınları alması.
Evet.
Arkadaşlar.
Bakıyorum şu an.
Aslında murder olsam gizlice onları kandırıp da şerif gibi davranıp da onları gizlice bıçağımla öldürürüm.
Burada adamlar falan var.
Ama murder demeyeyim seni.
Created with free version for non-commercial use.
Ay ay ay. Evet, devam ediyorum.
Ne? Cemre.
Efendim.
Ben şu an altın topluyorum.
Ben de şu an topluyorum. Aa, kazanmışız. Murder kim ki?
Dur göstereyim.
Sen kimi vurdun?
Kimi biliyor musun?
Kim?
Peki mı?
Sen misin Murder? Neden? Aa, ne dedin?
Ben sana ne dedim? Her murder olursam özel gücümü kullanıp şerif tabancası.
Bekle biraz oynayacağım ben. Evet, şarkı gelsin. Tamam, yeter bu kadar oynamak. <laughs> Devam edelim bakalım. Gökhan.
Bizi geçete girseydik.
Hadi bakalım. Ya.
Ya yine santim.
<laughs> Neden?
Şaka şaka, ben şerifim şerif.
Şerif misin?
Evet, şerif kahramanları.
Gel. Gel gel. Gel. Nereye gidiyoruz?
Ama ilk önce ben seni bir tane, ben senden şüpheleniyorum.
Geç şuraya. Şerif misin sen?
Ben ne olabilir?
Innocent.
<laughs> Evet.
Çekil bakayım.
Yani şerif dedim Yunus.
Nasılım arkadaşlar? Neyse. <laughs>
Bakalım sen de biliyorsun.
Aa, bu kız kim?
Au!
Aa, bunlar kim?
Korkuyorum.
Allah Allah, yolu karıştırdım.
Yok, yolu karıştırıyor. Bak burada bir şeyler yapalım.
Ne yapalım?
Murder gelmezse insanlar...
Ah.
Aa, kazanmışız. Nerede?
Ne? Nasıl oldu ki şimdi? 2 dakikada kazandık.
Ne?
Neyse.
Şu an Cemre bir şey.
Güç almayı planlıyorum aslında. Arkadaşlar bu videoya like, çok like gelirse bir daha Murder Mystery'de çekeceğiz ve orada bir sürü güç almayı düşünüyoruz. Gökhan da ben de.
Benim zaten çok fazla gücüm yok. İki tane gücüm var. Bir sessiz bıçak, birisi gizlice
Ben uzun zamandır Murder Mystery oynamıyorum. Bu yüzden hiçbir şekilde gücüm yok. Güç almaya çalışacağım. Şöyle yine biraz daha oynayayım. Şöyle Gökhan'ın yanında. Ne yapıyorsun?
İyi.
Hadi bir murder. Hadi bir murder ve
Tam nesin sen?
şerif.
Kesin öyle değilsin. Sen murder'sın.
Şerifim şerif.
Murder, murder.
Şerif şerif.
Murder, murder.
Şerif şerif.
Created with free version for
Murder, murder.
Çocuğu klonluyor.
non-commercial use.
Sen git, sen murder'sın bak. Şimdi silahımı git.
Çocuk çok ah! Ah!
Ben şerifim, onu vuracağım. <laughs> Öldüm.
Öldü mü? Dur silahını alayım. Hani nerede? Bu çocuk silah bırakmıyor ki. Anam anam.
Onu oyalayayım.
Gitmiyor ki çocuk, alayım silahı.
Nasıl?
Kim bak orada.
Şu an seni izliyorum.
Hadi hadi. Çocuklar siz oyalayın, ben gideyim şu artık.
Çocuğa, aa, çocuk muhteşemlik yerinde.
Ama ya ne yapacağız? O çocuktan nasıl alacağız?
Birazdan sahneye bitip de siz orada kalacaksınız. <laughs> Şu an ortalık çok karışık.
Şu alttaki altınları falan da almak istiyorum. Bak bir sürü var da alamıyorum. Şu çocuk var ya, murder. Of, karıştırıyor ortalığı.
Hemen al. Direkt çık.
Alamam işte, öldürüyor.
Hızlıca al. Koş.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bıçak fırlatıyor.
Bu arada sen şemsiyeyi aldık. Onunla fırlaya fırlaya gel.
Of of, ne yapacağız?
Oradaki altınları topla. Arkadaşlar bu arada altın toplamamız elmas bulamıyoruz.
Neden bütün elmaslar gitti bir anda?
Onlar altın elmas değil.
Ay altınlar işte, neden gittiler bir anda?
Saniye mi bitti?
Aa! <laughs>
Eğer bıçak çıkartmıyorsa saniye bitmiştir.
Ay Allah'ım.
Created with free version for non-commercial use.
Aa, nerede?
Aldın mı? Al.
Hayır alamadım.
Ya ben silah gördüm.
Kimde? Biri almış.
Ben seni izlerken gördüm. Silah falan almadı, ben gördüm seni izlerken.
Kim aldı? Aa, aa, peşimde vardı var. Peşimde. Ah.
Birisi benim silahımı almış.
Aa, bu vurmuş. Ben şöyle ha ha ha.
Sen abarttın ya, bazıları sana kızgın oldu. Şimdi de seni öldürecek o çocuk.
Evet, bakıyoruz şimdi 716 tane altınım var. Hemen dünya seçelim. Ne olsun bu olsun. Otel. Gel gel.
Burası otel değil.
Otel.
Burası sinema.
Otel.
Oranın içinde sinema var.
Tamam ama otelin içinde <laughs> sinema var.
Öyle bir şey olmaz.
Var öyle bir şey. Otel yazıyor. Sen okuma yazma bilmiyorsun. Şuradan gizli geçide gidelim be. Allah ne oluyor? Ha. Hadi bir murder. Hadi murder. Şerifim.
Dediğinden anlarım, sen murder'sın.
Şerifim ben.
Sen murder.
Şerif şerif. Bunlar ne yapıyor ya?
Murder.
Aha. Bende oturma gücü yok. Alacağız ama inşallah. Ben murder'ım.
Alacaksın da onu.
Created with free version for non-commercial use.
Murder'ım, şu an bir kızı öldürdüm.
Şu an ben seni gizlice izliyorum.
Evet.
Hı hı.
Nasıl izliyor?
Bir üst kattayım. Evet, şu an seni izliyorum. Gizlice.
Şurada bir şey var mı? Bıçak var. Allah, dolabın içine girdi. <gasps> Orada murder Gökhan. Bakon var ya, bakon tipinde. İnemiyorum aşağı. Bak.
Yalan.
Evet, murder şu an yukarıda gördüm. Bıçakla tam içeri giriyordu ki kaçtım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hah.
O çocuk beni öldürdü bile.
Sen neredesin?
O beni öldürdü bile.
Neredesin sen?
O çocuk beni öldürdü bile.
Ben sinemaya gideceğim.
Murder beni öldürdü bile.
Ha.
Şaka şaka.
Sen neredesin?
Ben şu an sinemadayım.
Ben de sinemaya geleceğim o zaman. Neredeydi kız sinema? Şöyle bir bakayım şöyle etrafa. Belki murder görürüm de murder gitti.
Ben şu an sinemadayım.
Oğlum sinema nerede?
Sinemadayım ben. Elmasları alıyorum. Bir sürü elmas var.
Elmas mı?
Evet. Bir sürü.
Altın değil mi bunlar? Dur geldim.
Evet. Altın.
Geldim.
Bak. Sinema burası.
Ben de toplayayım biraz.
Orada benim var.
Neredesin? Heh, gördüm buradasın.
Bak.
Created with free version for
Elmas topluyor.
Aa be.
<laughs>
non-commercial use.
Sen oradasın. Ben sana.
Hayır. Şöyle şarkı söyleyeyim bari.
Murder Cemre.
Çık çık şuradan, çıkamadım.
Murder Cemre. Murder Cemre. Murder Cemre.
Ben murder değilim.
<laughs> Murder'sın.
Değilim.
Murder'sın.
Değilim.
Murder'sın.
Murder.
Mur. <laughs> Mur.
Neyse devam ediyoruz.
Devam ediyoruz Cemre.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Artık videomuzu bitirmeye Birazdan.
Evet.
Dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gökhan'ı bulamadım. Videoyu bitirdim ama Gökhan'ı bulamıyorum.
Saklandı.
<laughs> Videoyu bitirdim ama Gökhan'ı bulamıyorum.
Saklandı.
Aa, nerede? Burada mısın? Gel. Gizli geçite gel. Allah, burada kaldık. Bir dakika. Aa!
Kim yapıyor biliyor musun?
Ay, Allah,
Gökhan yapıyor.
çıkamıyorum ya. Birisi geliyor. Sen de geliyorsun. Evet arkadaşlar, ha gel yanıma.
Gökhan.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Unutmayınız. Arkadaşlar
Sizleri çok ama çok seviyoruz.
eğer like atarsanız bu videonun devamını da çekeriz.
Aynen, ikincisi gelecek. Haydi görüşürüz.